Öğrendik efendim. Baskın sırasında ele geçirilen ebedi mahkum birimde tutuluyormuş.
O iki polis bu ebedi mahkumla görüşmüşler mi?
Hayır efendim, MKC hastaneye kaldırılmış, bir araya gelmemişler.
Tamam, güzel. Öyleyse şöyle yapıyoruz. 1. Ahsen Hanım üzerinden birime birini sok ve bu ebedi mahkumu öldürün. 2. MKC'nin narkozcusuyla temasa geç. Ondan tamamen kurtulalım. Takım elbisemi hazırlayın.
Bana ihtiyacınız olacak mı?
Büyükelçiyle görüşeceğim.
Bu kan işi evde yapılamıyor mu?
Yapılır ama başka tetkikler de lazım ameliyat için.
Tamam, siz bu akşam onlarla ilgilenirken lütfen beni eve yollayın.
Burada yatmanız sizin için daha uygun olacak.
Doktor bey, bakın ben eğer yarın ameliyat olacaksam o zaman bu akşam oğlumla geçirmek istiyorum. Yani gerekirse evin önüne 3 ambulans koyarım. Ama lütfen beni anlayın.
Pekala.
Tamam oğlum, sakin ol, sakin ol.
Babam da öyle mi olacak anne? O adam babam gibi sokakta tek başına mı bayılmış? Ne olur babamı tek bırakmayalım.
Öyle değil Kaan, öyle değil.
Ne olur babam öyle olmasın.
Lan bana bu borçtan kurtulayım dedim mi demedim mi?
Komiserim sana can borçlu olabilirim ama hain değilim. Kimseyi satmam.
Benim komiserimin canı tehlikede, onun canını kurtarayım dedim mi demedim mi oğlum sen?
Sen orada işkencede konuşmamışsın. Müsteşarı söylememişsin canın pahasına. Ben derim ki komiserim ölse de söylemiyor. Ben onun ölürken söylemediği şeyi onun canını kurtarmak için söylemem.
Lan kime gidecekler? Ya sana gelecekler, ya MKC'ye gidecekler ya da babama gidecekler. Başka kime gidecekler?
Gönlümü almaya çalışıyorsun. Bana en yakın üç kişiden biri sensin diyorsun. Ama gönül böyle alınmaz. Sen beni tanımamışsın.
Duygusallık yapma lan bana. Duygusallık yapma bana.
Yaparım. Birbirimiz için kurşun atıp kurşun yiyorsak zaten mesele duygusal. Beni burada suçlu gibi sorguluyorsun ya, ağrıma gidiyor.
Kes sesini.
Omurgası.
Kes. Al şunu. Kimsenin haberi olmayacak. Bir sen biliyorsun ben. Hatta bir tek sen biliyorsun artık. Ben polis değilim çünkü. Bunların fotoğraflarını çekiyorsun, bir tek bana gösteriyorsun. Tamam mı?
Yalnız ben bu köstebeği bulursam yaşatmam. Baştan söyleyeyim.
Meto. Konu kapandı.
Yalnız bir konuda haklısın abi. Ben epey korktum.
Gel buraya, gel. Korkacak bir şey yok kardeşim benim. Hadi.
Yüksel Amir'i arayacakmışsın.
Alo. Oğlum sabahtan beri arıyorum. Lan telefonunu açıyorsun, görmüyor musun en az 45 defa aradığımı?
Dinliyorum amirim.
Bana bak. Acele hemen birime gel. Ankara'ya gitmem lazım. Gitmeden önce seninle konuşacağız.
Baba.
Buradan doğru eve gidiyoruz.
Evde mi sarılacağım?
Mustafa Kerimcan nasıl?
Sen burada mısın?
Lan hangi cehenneme gideceğim buradan?
Baba MKC bu iş hasta hasta.
O senin için hasta hasta, çocukluk arkadaşın için hasta hasta. Ulan
Ya baba birime gideceğim, yok bir şey, merak etme.
bana bak, ben burada seni bekliyorum. Geleceksin buraya, seninle beraber kokoreç yemeye gideceğiz. Baş başa.
Tamam. Orada mı sarılacağım bana?
Hayır. Yürü git lan, yürü git hadi.
Kesin yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.